Osmanlı Devleti'nde hükümdar çocukları ilköğretim eğitimini aşağıdakilerden hangisinde almıştır diyor. Arkadaşlar bakıyoruz. Medrese diyen arkadaşlarımız var. Birun diyenler var. Lonca mesleki eğitim verir. Temeli esnaf kuruluştur ama eğitimle ilgili sadece özelliği bu. Arkadaşlar sancak yönetim birimidir. Eğitim kurumu zaten değildir. Birun baktığımızda saray bölümlerinden birisidir. Devlet meselelerinin görüşüldüğü Divan-ı Hümayun'un bulunduğu kısımdır. Medrese, evet, yönetim anlamında baktığımızda medrese dediğimiz kurum eğitim kurumudur ama hükümdar çocuklarının temel eğitiminin verildiği kısım değildir. Ama Enderun gerek devlet adamı yetiştiren gerekse sarayda hükümdar çocuklarının eğitiminde kullanılan, daha doğrusu temel eğitiminde sancak öncesi kullanılan birim neresi? Enderun arkadaşlar.